Yunanistan tarafından geri itilen 22 mülteciden 19'unun donarak hayatını kaybettiği tespit edilmiş ve diğerlerini arama çalışmaları devam etmektedir. Bu olay ülkelerin taraf oldukları uluslararası insan hakları sözleşmelerinden doğan sorumluluklarını ve mülteci haklarını hiçe sayarak uyguladıkları can alan mülteci politikalarına karşı ulusal ve uluslararası insan hakları mekanizmalarının harekete geçirilmesini, 19 mültecinin ölümü ile sonuçlanan olay hakkında etkin soruşturma yürütülerek olayın aydınlatılmasını ve sorumluların tespiti ile ulusal ve uluslararası hukukun işletilmesini zorunlu kılmaktadır. Türkiye dahil tüm devletler, mülteci düşmanlığından beslenen politikacılar ve siyasi partiler bu kayıplardan aynı derecede sorumludur. İnsan Hakları Derneği kurulduğu günden bugüne onlarca şubesinde binlerce üyesiyle toplumun her kesiminden vatandaşın başvuruları üzerine insan hakları mücadelesi yürüten büyük bir insan hakları örgütüdür. Ne yazık ki ülkemizde hak mücadelesi yürütmek her dönemde kimi zaman linç edilmekle, kimi zaman hapsedilmekle, kimi zaman öldürülmekle ya da kaybedilmekle cezalandırılmıştır. Uzun zamandır her kesime ve hemen herkese siyasal iktidarın yoğunlaşan baskıları son zamanlarda derneğimize de yönelmiştir. Pınar'ın gözaltına alınması, ev ve iş yerinde arama kararı verilmiştir. Kararda Ferhat Berkpınar'ın iş yerinin sanki İHD Diyarbakır Şubesi ofisiymiş gibi yazılması iyi niyetli olmayıp insan hakları çalışmalarının suçlaştırılmasını amaçlayan bir hukuk oyunudur. Böylece bir hukuka aykırılık daha gerçekleştirilmiştir. Bu şekilde kanuna aykırı ve keyfi bir karar çıkarılması, çıkarılan karara bile aykırı arama yapılması her açıdan kaygı vericidir. Bu şekilde insan hakları çalışmalarının suçlaştırılması ve bir süredir başta İHD yöneticileri olmak üzere insan hakları savunucuları üzerindeki yargı baskısının sürdürülmesinin amaçlandığı anlaşılmaktadır. Kurumlarımızın avukatları gerekli itiraz ve şikayetlerde derhal bulunacaklardır.